Merhaba arkadaşlar, İğnemdeki Mucizeler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için şahane bir dağ modeliyle geldim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ön hazırlıklı olarak yazmamın zemin zürafasını yaptım. Zemin zürafasından sonra bir sıralı kar trabzası yaptım ve sonradan boş zürafa geçtim. Boş zürafadan sonra dağ modelim üstüne kurdum. Yazmamın markası Cenk. İpim altın başak. Boncuklarım bu şekilde de, e, ipe dizili boncuk tercih ettim bu modelde. Bu modele kum boncuk daha çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız yaptığım bütün modellerden haberdar olursunuz. Ve sözü çok fazla uzatmadan hemen oyamıza başlayalım. beş tane zürafa bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncıya ipimi sabitleyeceğim. Boş zürafa yapıyorum. Dağımızın sayıları toplamda yirmi bir sayıdan başlıyor. Bu arada parmağıma sardım erittik bandı. Herhangi bir bandı ters yönden parmağınıza sardığınızda el işçiliğinizi daha pratik ve daha kolay yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptıktan sonra iki tane boncuk alıyorum. Tekrardan on tane zürafa yapacağım.
Bunu da yaptıktan sonra burası da on tane zürafa oldu. Ve yazmamı hemen şöyle çevirerek geri dönüyorum. Çok da fazla yazma elime gelmesin. Herhangi bir boncuk almadan küçük bir tane pırpır yapıyorum ve geri dönüyorum. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi üç tane boş zürafam kalmış ve boncuk alıyorum şimdi. bir. Toplamda buraya üç tane boncuk alacağım. Tekrardan boncuk alıyorum. Yazmam kaydı, şöyle şuraya koyayım. İki boncuğun arasından geçirerek boncuk yerleştirdim ve tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Bu tarafta da aynı şekilde boncuk alıyorum. Bu tarafta da aynı şekilde toplamda üç tane boncuk aldıktan sonra boş zürafa yapmaya devam ediyorum. Bu ipimi şuraya alayım. Tam elim şu şekilde dursun. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Buraya geldikten sonra tekrardan boncuk alıyorum. Boncuklarım gittim yöne değil geldim yöne doğru kaydırıyorum ve tekrardan boncuk alıyorum.
Buraya da aynı şekilde boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boş zürafa yapıyorum. Boncuk alıyorum. Buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi bir tane boş zürafa yaptım. Boş zürafadan sonra iki tane boncuk alıyorum ve buradaki zürafanı sabitliyorum. Hemen boncuğun dibine atıyorum. Bir tane boş zürafa burada yapıyorum ve tekrardan boncuk almaya devam ediyorum.
Boş zürafa yapıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Kenardaki pırpırları çok fazla büyük yapmıyorum. Dördüncü boncuğun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Bakın dört tane boncuk olduktan sonra boş zürafa geçtim. Ve boncuklarımı da dökmüyorum. Şu şekilde parmağınızdan direkt yapıştırarak da çekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hiç boncukları dökmeye gerek yok. Buraya tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Beraber almış olduğum iki boncuğun arasından geçirerek boncuk yerleştiriyorum ve tekrardan bir tane daha boncuk alıyorum. Buraya boncuk alıyorum. Burada da aynı şekilde dördüncü boncuğun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Burada küçük bir tane pırpır yapıyorum ve ipimi geçirdikten sonra tekrardan size dönüş yapacağım arkadaşlar. Çünkü ipim çok az kaldı. Şuraya bir boncuk daha alayım. Buraya bir tane boncuk alıyorum. Buraya tekrardan boncuk alıyorum. İpimi burada koparacağım bu şekilde. Tekrardan size dönüş yapacağım. İpimi geçirdikten sonra tekrardan size dönüş yaptım ve boncuk alıyorum.
Burada boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Boncuk alıyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Tekrardan burada bir tane pırpır yapıyorum. Boncuğun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Arka boncuğu bir tane boncuk geçmiş arkadaşlar. Ve buraya tekrardan boncuk alıyorum. Buradaki boncuğu da sayacaksınız arkadaşlar. Eğer tabii ki böyle e, en son boncuğu aldıktan sonra zaten bunun üzerinden de boş zürafa geçeceğim. Eğer unutursanız boncuklarınızı sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradaki boncuk da yediden bitiriyorum. Ve üzerinden boş zürafa geçiyorum. Buraya boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Bir tane daha boncuk alıyorum. Boncuğumu dışa doğru kaydırarak boncuk yerleştiriyorum. Buraya tekrardan boncuk alıyorum. İp uzun olduğu için biraz birbirine dolanıyor. Pardon, buraya boncuk almamam gerekiyordu. Onu kıracağım orada, yapacak bir şey yok. Geçtikten sonra geri çıkartmıyorum.
Şimdi ben orada söyledim ya, ben bu boncuğu kıracağım diye. Şöyle temiz bir dırna makasınız varsa, ben e, bu benim el işi makasımdır arkadaşlar. Şu neden böyle olmuş? Şöyle aradan e, ipi kaptırmadan, bakın, yani sökmeye gerek yok. Boncuk kırıldı herhalde. Tam kırılmadı. Gördüğünüz gibi boncuğumu kırdım. Ama o dırna makası <laughs> artık e, hani başka bir şeye yaramaz. Sadece el işi dırna makası olarak kullanmanız lazım. Ve bu boncuğun üzerinden de boş zürafa geçiyorum. Buraya tekrardan boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğu da geldim yöne doğru kaydırarak üstüne boncuk yerleştirdim. Bunu da diğer dışa doğru kaydırarak boş zürafa yapıyorum ve tekrardan boncuk alıyorum. Bu şekilde biraz artırmalar yapacağım arkadaşlar. Şöyle iki üç sırada geçeceğim. Artırmalarım bu şekilde olacak. Şöyle aradan bir boş zürafa, bir boncuk. Bu şekilde ilerleyeceğim. bir iki üç sıra geçtikten sonra tekrardan size dönüş yaptım arkadaşlar. Bu sıradaki de boncuklar yedi tane boncuk, boncuk olduktan sonra üzerinden bu şekilde boş zürafa geçiyorum. Ve kalan boncukların üzerinden boş, e, boncuk alıyorum, pardon, çeviremedim. Tekrardan boncuk alıyorum. Buraya da aynı şekilde boncuk almaya devam ediyorum. Boş zürafa geçiyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum.
Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Elimin üstünde boncuklar bitti. Dediğim gibi boncuklarınızı dökmeye gerek yok. Bu şekilde de boncuklarınızı alabilirsiniz. Tekrardan boncuk alıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Buradaki boncuğun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Bir tane artırma boncuk yapıyorum. Bu son artırma bu arada. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Bu boncuğun üzerinden de boş zürafa geçiyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Üç tane boncuklarımı aynı hizada bırakıyorum. Bunlar son boncuk. Bundan sonra boncuk almıyorum. Bu sırayı geçtikten sonra artık boş zürafa yapacağım. Bu şekilde. Bundan sonra boncuk almıyorum. Boş zürafa geçeceğim. Modelimiz bu şekilde dağ modeli ortaya çıkmış oldu arkadaşlar.
Bütün boncukların üzerinden boş zürafa geçiyorum. İpim yere düştü ama bir şey olmaz. Ee, ben neden burayı da sizlerle beraber yaptım? yirmi birinci sayımızı pırpırını yapmıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi ben bu şekilde sıktım. İpimi buradan kesiyorum. Sonra çakmak ısısıyla değdirip bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Dağ modelimizi gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Çok şahane bir dağ modeli. Evet arkadaşlar, inşallah bir sonraki videoda bu iki dağın arasındaki modelin anlatımını sizlerle beraber yapacağım. Gerçekten çok şık ve de çok güzel bir dağ modeli oldu. Hem biraz ağır bir model tabii ki de, hem de gösterişli. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.